Arkadaşlar merhaba. Bugün EİS Yayınları on birinci sınıf Matematik Ders Anlatım Föyü kitabından yirmi üçüncü föyün çözümlerini yapacağız. Başlayalım hemen. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Arkadaşlar burada ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemin genel hali verilmiş. Burada iki tane bilinmeyenimiz olması gerekiyor. E, derecemiz de iki, yani katsayılarında iki olması lazım. Buradaki bilinmeyenler bizim denklemimizde genellikle x ve y'yi kullanacağız. Bu x ve y'den en az birisinin derecesinin iki olması gerekiyor. İki bilinmeyen ve ikinci dereceden denklem olabilmesi için. Evet, ilk örneğimiz denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerinin kümesini bulalım denilmiş. X kare y kareler her iki denklemde mevcut olduğu için bir bilinmeyenin bir tanesini yok etmemiz yeterli. Katsayıdan eşleyecek şekilde y'leri yok edelim arkadaşlar. Bunu iki ile genişletelim. Bunu da üç ile genişletelim. dört x kare artı altı y kare eşittir on. dokuz x kare eksi altı y kare eşittir üç. Taraf tarafı topladık. Y kareler gitti. on üç x kare eşittir on üç. Buradan x kare eşittir bir. Haliyle x dediğimiz bir veya eksi bir. X değerlerini bulduk. Y'yi bulmak için denklemin bir tanesini de yerine yazmamız yeterlidir. X yerine bir yazalım. Birinci denklemde yerine yazalım. iki çarpı birin karesi artı üç y kare eşittir beş. birin karesi bir. iki çarpı bir ikiden karşıya eksi iki olarak geçecek. üç y kare eşittir üç. Haliyle y kare eşittir bir geldi. Buradan da y dediğimiz bir ya da eksi bir. Buradan çıkan ifadeler x'imiz bir oldu. x bir için y bir olabilir. x bir için y eksi bir olabilir. Buradan iki tane kök gelmiş oldu. Yani ikili gelmiş oldu. Şimdi bir de x eksi bir için aynı işlemi yapacağız. X eşittir eksi bir için dediğimizde gene karesi alınacağı için değişen bir şey olmayacak. Birinci denklemi kullanarak devam ediyoruz. Y kare eşittir beşten. Gene üç y kare eşittir üç oldu. Burası birin, eksi birin karesi bir. iki yaptı. Karşı eksi olarak geçti. Buradan y kare eşittir bir. Yine aynı y eşittir bir ve y eşittir eksi bir. O zaman buradan gelen de x eksi bir için y bir oldu. Bir de x eksi bir için y eksi bir olmuş oldu. dört tane ikilimiz olmuş oldu bu soruda.
Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerin kümesini bulalım. Az önceki sorudan farklı olarak her ikisinde dereceler iki değil. Bu ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem. Bu iki bilinmeyenli bir denklem sadece. Şöyle yapabiliriz. Bir tanesinden x ya da y'yi çekip diğerini de yerine yazabiliriz. Hemen yazalım. Buradan direkt x'i çektiğimizi düşünelim. X çekiyorum buradan. Y artı olarak karşıya geçti. İkinci denklemde yerine yazalım. X gördüğüm yere y artı üçün karesi yazdım. Buradaki x yerine yazıyorum bunu. Artı iki y kare eşittir altı. Alıyorum, açıyoruz karesini. Y kare artı altı y artı dokuz artı iki y kare eşittir altı. iki y kare y kare burada üç y kare artı altı y. Bu artı altıyı da bu taraf eksi altı olarak alırsak artı üç eşittir sıfır oldu. Bunu üçe bölüyorum bütün denklemi. Y kare artı iki y artı bir eşittir sıfır oldu. Bu bir tam karedir arkadaşlar. Y artı birin karesine denk geliyor bu ifade. Buradan da y dediğimiz eksi bir geldi. Biz x'i arayacağız. Birinci denklemde kullanırsak gene x eksi y eşittir üçtü. Y değerini biz eksi bir olarak bulduk. Buradan x değeri de eksi x'ten dolayı artı bir yapar. Karşı eksi bir olarak geçeceği için x de iki geldi. Haliyle buradan x'imiz iki, y'miz eksi bir. Bunu çözüm kümesi olarak yazmak istersek şöyle yazmamız gerekiyor. ikiye eksi bir şeklinde bulmuş olduk. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerin çözüm kümesine, ikilerin kümesini bulunuz demiş. Bulalım. İlk denklemde çarpanları ayırabiliyoruz arkadaşlar. Şurada yapalım. iki x kare artı üç x y artı y kare eşittir yirmi dört. Bu çarpanlara ayrılır. iki x'e x, bu da y'yi y olarak çaprazladığınızda ortadaki terimi verecektir. Haliyle iki x artı y çarpı x artı y eşittir yirmi dört oldu. İkinci denklemde de payda işlemesi yaparsak bunun paydası birdir. iki ile eşitlersek bunu bir ile, hatta bunu da iki ile eşitlersek arkadaşlar iki x artı y eşittir sekiz geldi. Yani burası sekizmiş. E haliyle çarpımlar yirmi dört ise burası da üç olacak. Artık şöyle bir şey var elimizde. X artı y eşittir sekiz var. X artı y de üç olarak var. Buradan taraf tarafa toplayalım ama ikinci denklemi eksi bir ile çarparak. Y'ler gitti. X eşittir beş geldi buradan. X'i beş olarak bulduk. Bir tanesini yerine yazalım. Fark etmiyor. Herhangi birisini yerine yazabiliriz buradan. Yerine yazalım buradan. İster bunda ister bunda bir tanesini yazabilirsiniz yerine. X artı y'yi biz üç olarak bulmuştuk. X yerine beş yazarsanız y de buradan eksi iki olmuş olur. Bunu da yazsanız da değişmiyor. Hangisini yazarsanız yazın. Buradan haliyle x beşe, y de eksi iki olarak bulunmuş olur.
Denklem sistemi sağlayan x, y sıralı ikilerin kümesini bulalım denilmiş gene. Çarpanlara ayırıyorum arkadaşlar bu ifadeyi. Şimdi ayırdığımda göreceksiniz bu ifade de içinde çıkacak. İki kare farkı şeklinde çarpanlara ayırırsanız iki kök x eksi y, ilk ifadeyi iki kare farkı şeklinde çarpanlara ayırıyorum. iki kök x artı y şeklinde çarpanlara ayırdım. Eşittir yedi yaptı. Bakın y artı kök x birmiş. Yani şu ifade burası bir oluyormuş. O zaman bu ifadede çarpımlar yedi olduğu için yedi olur. Şimdi aynı işlemi alt alta yazarak devam ediyorum. Yani iki kök x eksi y eşittir yedi. iki kök x artı y eşittir birmiş. Alt alta topladığımda y'ler gitti. Buradan dört kök x eşittir sekizden kök x eşittir iki geldi. Haliyle bizim x dediğimiz dört olmuş oldu. Şimdi bir tanesini yerine yazıp y değerini bulalım. İstediğiniz herhangi birisini yerine yazabiliriz. Şurada yerine yazalım. iki kök x artı y eşittir birdi. Kök x yerine x yerine dört yazarsak burası iki çarpı kök dört iki olacak. Artı y eşittir birden. Y de buradan dört eksi olarak geçti. Eksi üç. Yani x'imiz dört, y'miz eksi üç olarak bulunmuş oldu. Denklem sistemi sağlayan x, y sıralı ikilerin kümesini bulalım denilmiş. Bulalım, gene aynı işlemi yapalım. Burada e, taraf tarafa yok etme işlemi x, y'leri yok edebiliriz ama biri x kare biri y kare işimize yaramaz. Birinci denklemi x parantezine alalım. X artı üç y eşittir on. İkinci denklemi de y parantezine alalım. üç y artı x eşittir beş. Her ikisini taraf tarafa bölelim. Bakın bu üç y artı x'ler x artı y'ler gidecek. Buradan x bölü y eşittir on bölü beşten iki geldi. Haliyle x eşittir iki y oldu. Bu bulduğumuz x eşittir iki y'yi herhangi bir denklemde yerine yazalım. Mesela birinci denklemde yerine yazalım. iki y'nin karesi artı üç çarpı iki y çarpı y yerine tekrar y yazdım. Eşittir on. dört y kare buradan geldi. altı y kare de buradan gelir. Eşittir on. on y kare eşittir on. Demek ki y karemiz bire eşit olacakmış. Buradan da y bir ya da eksi bir olacaktır. Şimdi x'leri bulmamız lazım. Y eşittir bir için x iki y idi. X eşittir iki. Y eşittir eksi bir için de x eşittir eksi iki. İkili şeklinde yazmak istersek önce x sonra y her zaman. X'imiz eksi ikiye eksi bir şeklinde bulunmuş olacaktır.
Denklem sistemini sağlayan x y sıralı ikilerin kümesini bulalım. İkinci denklemden bir tanesini çekip diğerinde yerini yazmamız yeterlidir. Mesela buradan hemen x'i çekelim. O daha sade. Y artı dört oldu. Bu bulduğumuz değeri birinci denklemde yerine yazalım. Yani x yerine y artı dördün karesi artı x yerine y artı dört yazdık. Diğer y'lere aynen yazıyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan. Eşittir otuz. Açıyoruz bunu. Y kare artı sekiz y artı on altı artı y artı dört artı y eksi y kare eşittir otuz. Bu eksi y kare ile artı y kare birbirini götürdü. sekiz y, dokuz y, on y yaptı burası. on y, on altı artı dört yirmi. Karşı eksi yirmi olarak geçti. Eşittir on oldu burası. Buradan y eşittir bir geldi. X'i de yukarıda yerine yazarsak buradan x eşittir y artı dörttü. bir artı dörtten x de beş geldi. Yani x beş, y'si bir olmuş oldu. Devam edelim. Sistemin sağlayan x, y sıradakilerin kümesini bulalım denilmiş. Payda işleyelim yukarıda öncelikle. Bunu y ile, bunu x ile, bunu bir ile, bunu da x eksi y ile. Hepsinin paydasını eşitledik. Şöyle bir denklem çıktı. Y kare eksi x kare eksi on dört eşittir iki x y ifadesi çıktı. Tamam, devam edelim buradan. X kareye karşıya atalım. Y kare eksi on dört. X kare karşıya attım. X kare artı iki x y oldu. Sağ tarafı x parantezine alırsam şu ifadeyi elde ediyorum. Bakın verilen diğer ifadeyi elde ediyorum. Verileni kullanmak için yapıyorum bu işlemi. Y kare eksi on dört eşittir. X parantezine aldım. X artı ikiye yaptım. Bu ifade bize bir olarak verilmiş. Burası birmiş. O zaman şöyle bir şey geldi. Y kare eksi on dört eşittir x geldi. Tamam, bu kenarda dursun. Şimdi bununla bu ikinci denklemi çözelim. Yapalım taraf tarafı. Yani elimizde x artı iki y eşittir bir vardı. Biz x'i ne bulduk artık? Y kare eksi on dört bulduk. Bunu yerine yazıyorum. Y kare eksi on dört yazdım. Artı iki y eşittir bir. Hepsini bir tarafa aldım. Y kare artı iki y eksi on beş eşittir sıfır. Bu çarpanlara ayrılan bir ifade. Y artı beş çarpı y eksi üç eşittir sıfır. Y buradan eksi beş. Y buradan üç. Tamam. Şimdi x'leri yazalım artık. Y eksi beş olduğunda x ne oluyor ona bakalım.
Burada yerine yazacağız. İkinci denklemde yerine yazalım. Veya burada da yazabiliriz. Fark etmez. Eksi beş yazarsak yerine eksi on karşı artı on olarak geçer. X on bir oldu. Tamam. Yani bir tanesi on bire eksi beş geldi. Sıralı ikilerin. De y eşittir üç için yapıyoruz aynı işlemi. üç yazarsak yerine, yani burada yazacağız, fark yukarı gitmemize gerek yok. Y yerine üç yazdık. iki kere üç altı. Karşı eksi altı olarak geçecek. X de eksi beş olacak. O zaman x eksi beşe y de üç olmuş oldu. İki tane sıralı ikilimiz çıkmış oldu. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerinin kümesini bulalım denilmiş gene. Ee, buradan direkt y kareleri yok edebilirim arkadaşlar. Direkt y kareleri yok edebilirim. Çünkü başka y yok. İkinci denklemi eksi iki ile çarpmak istiyorum. Sonra taraf tarafa toplayacağım. Ee, x kare artı iki y kare artı beş x eşittir altı. Eksi iki y kare eksi dört x eşittir eksi dört. İkinci denklemi eksi ile çarp, iki ile çarptık. Eksi iki ile artı eksi iki y kareler gitti. Burada x kare artı beş x eksi dört x'ten artı x yaptı. Sağ taraf altı artı eksi dörtten iki karşıya eksi iki olarak geldi. Eşittir sıfır oldu. Bu da çarpanlara ayrılır. X artı iki çarpı x eksi bir eşittir sıfır. X buradan eksi iki olur. X buradan bir olur. Y değerini bulmak için bir tanesini yerine yazmamız yeterlidir. Yazalım. X eşittir eksi iki için diyelim. X eşittir eksi iki için. Burada yerine yazalım. Eksi iki yazdığımızda y kare artı x yerine eksi iki yazıyoruz. iki çarpı eksi iki eşittir ikiden. Şuradan y kare eşittir. Burası eksi dört olacak. Karşıya artı dört olarak geçecek. altı. Haliyle y dediğimiz bir artı kök altı. Bir de y dediğimiz eksi kök altı. Yani ikiye kök altı, pardon eksi ikiye kök altı, eksi ikiye eksi kök altı buradan gelen ikililer. Bir de x eşittir bir için yapacağız aynı işlemi. X eşittir bir için yaptığımızda da gene y kare artı burada x yerine bir yazacağız. iki çarpı bir eşittir ikiden. Burası iki yaptı. Y kare eşittir sıfır oldu. Buradan da y sıfır gelir. Yani x bir için sıfır. Bir tane de buradan geldi. Bir tane ikili burada var. İki tane de burada var. Toplam üç tane sıralı ikili bulmuş olduk. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerin kümesini bulalım. Bulalım. Bir tanesinden çekip diğerinde yazacağım yine burada. Aynı işlemi yapacağım. Buradan y'yi çekiyorum ben. Y eşittir üç eksi x. Burada yerine yazacağım.
X kare artı üç eksi x'in karesi eşittir seksen dokuz. X kare artı birincinin karesi dokuz eksi altı x artı x kare eşittir seksen dokuz. Düzenleyelim denklemimizi. iki x kare eksi altı x, bu seksen dokuz eksi seksen dokuz olarak gelecek. Eksi seksen oldu burası, artı dokuzumuz vardı. ikiye böldüm bütün denklemi. üç x eksi kırk eşittir sıfır. Bu da çarpanlara ayrılan bir ifade. X eksi beş çarpı pardon x eksi sekiz çarpı x artı beş eşittir sıfırdan x'imiz bir sekiz olabilir. X bir de eksi beş olabilir. X artı y üç olduğu için x artı y eşittir üçtü. Eğer x'e sekiz dersek y'mizin eksi beş olması lazım. X'imize eksi beş dersek y'nin de sekiz olması gerekiyor. Yani sekize eksi beş sıradakilerden bir tanesi. Diğeri de eksi beşe sekiz şeklinde şöyle bulmuş oluyoruz. X kare artı y kare eşittir on, x çarpı y eşittir dört olarak verilmiş. Burada çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye soruyor. Yani x ve y sorulmuyor. Çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye sorulmuş. Ee, gene bir tanesini çekip diğerinde yerine yazmayı kullanacağım. Buradan y'yi çekelim. O zaman dört bölü x olur. Y dediğimiz her iki tarafı x'e böldük. Yukarıdaki y gördüğüm yere dört bölü x yazacağım. Yani x kare artı y yerine dört bölü x yazdım. Bunun karesini alacağım. Eşittir on. Açıyorum. Düzenliyorum işlemi. on altı bölü x kare eşittir on. Payda işlemesi yaptığımda buradan x üzeri dört olur burası. Artı on altı eşittir on x kare. on x kare bu tarafa alırsanız x üzeri dört eksi on x kare artı on altı eşittir sıfır. Bu ikinci derece bir denklem değil. Değişken değiştirme yapalım. Yani x kareye a diyelim. Buna a dediğimizde x üzeri dört dediğimizde a kare olur. Yani denklemimiz şu hale aldı. A kare eksi on a artı on altı eşittir sıfır oldu. Bu çarpanlara ayrılabilir. A eksi sekiz çarpı a eksi iki şeklinde çarpanlara ayırdık, ayırdık ifademizi. A'mız buradan sekiz oldu. A'mız bir de iki olabilir. Bizim a dediğimiz x kareydi. X kare eşittir sekiz oldu. Haliyle x dediğimiz kök sekiz ya da iki kök iki yazabilirsiniz. X dediğimiz eksi kök sekiz. Sonra buradan yine aynı şekilde x kare eşittir iki oldu. X buradan bir kök iki olabilir. Bir de eksi kök iki olabilir. Bizden kaç elemanlıdır diyor. Şimdi x'in alabildiği değerler kök sekiz oldu. X. Sonra x eksi kök sekiz oldu. X'imiz kök iki oldu. X'imiz eksi kök iki oldu.
Denklemin bu çarpımda veya burada bir tanesi yerine yazdığınızda x yerine kök sekiz yazarsanız veya burada y'yi bulduk. Y dediğiniz buradan dört bölü kök sekiz gelecek. Yani diğerlerini yazabilirsiniz yerine. Bir sıralı ikili bu olacak. Bir tane bu. Sonra bir tane bu gelecek. Y'yi bulabilirsiniz buradan aynı şekilde. Bunları yazmakta sıkıntı yok. Yazabilirsiniz istiyorsanız. Bu eksi kök sekiz olacak. Yani yazmanıza gerek olmadığını göstermek için yazdım ama yazdığınızda bir şey kaybetmezsiniz. Kaybetmezsiniz. Birden şive kaydı. Eksi kök iki şeklinde dört tane sıralı ikili bulmuş oluyorsunuz. Çözüm kümesi kaç elemandır diyor. dört elemanlıdır. Fakat dört tane sıralı ikili olmuş oluyor. Devam edelim. X kare eksi y, y eksi x eşittir bir demiş. Bakın burada direkt yerine yazma da kullanabileceği gibi direkt y'ler gidiyor taraf tarafa topladığımızda. Eksi y ile artı y'yi götürdük. X kare eksi x eşittir iki. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlar ayrılabilir bir ifade. X eksi ikiye x artı bir eşittir sıfır. Buradan x eşittir iki. Buradan x eşittir eksi bir. Bir tanesini yerine yazmamız yeterlidir. X yerine iki yazarsak y dediğimiz ifade ikinci denklemi kullanalım. Yani y eksi x eşittir bir kullandık. X yerine iki yazarsak y'miz üç geldi. X yerine eksi bir yazarsak y'miz de eksi bir yazarsak burası artı bir olacak. Y de sıfır geldi. Yani sıralı ikililer x ikiye üç oldu. Bir de eksi bire sıfır olarak bulunmuş olur. Bunu grafik olarak gösterin demiş. Grafiğini de gösterelim arkadaşlar. Ee, şurada renk değişimi yapalım. Birinci denklemimiz bizim aslında bir parabol. Y eşittir x kare artı bir parabolü. Pardon, x eksi bir parabolü. Y'yi karşıya attık. X buraya geldi. Bu parabol. Bu da bir doğru. Y eksi x veya y eşittir x artı bir. Bir parabol. Bu da bir doğru. Bunlar iki tane sıralı ikili bulduğumuza göre doğruyla parabolün iki noktada kesişmesi gerekiyor. Bunların grafiklerini hemen taslak olarak çizelim arkadaşlar. Burası x ekseni, bu da y ekseni. Bu bir parabol olduğu için b'si sıfır, bunun tepe noktası sıfıra eksi bir'dedir. Yani tepe noktası direkt burada. Burası eksi bir noktası. Kollar yukarı doğru. Buradan böyle yukarı doğru çizdik. Aynı şekilde buradan da bu şekilde yukarı doğru çiziyoruz arkadaşlar. Burası x ekseni kestiği nokta eksi bir ve bir.
Kökleri denklemin köklerinden geliyor. Şuradan geliyor arkadaşlar. X kare eksi bir eşittir sıfırdan x kare eşittir bir, x bir ve x eksi bir. Grafik çizimini yapıyoruz şu anda. Eksenin kestiği nokta. Sonra doğrunun grafiğini çizerken x'e sıfır verirseniz y'si bir, y'ye sıfır verirseniz de x'e eksi bir geliyor. Bunun grafiğini çizerken de şöyle bir doğru oluyor. Tamam. Burası eksi bir oldu. Burası da bir oldu. Bu da doğru denklemi. Bakın doğruyla parabol iki noktada kesişti. Bu noktalardan bir tanesi eksi bire sıfır, bakın burası. Bu nokta. Burası da x'i ikiymiş. Y'si de üçmüş. Bu nokta olmuş oluyor. Grafikte de gösterimi bu oldu. Olduğuna göre x'in alabileceği farklı değerler toplamı bulalım denilmiş. Yine buradan bir tanesini çekelim. Diğerini de yerine yazalım arkadaşlar. Y'yi çekelim. X sorulduğu için burada. Y'yi çekiyorum. Y eşittir x eksi dört. Bu bulduğum değeri ikinci denklemde yerine yazalım. Yani x kare artı x eksi dördün karesi eşittir altmış beş. Açalım. X kare artı x kare eksi sekiz x artı on altı eşittir altmış beş. Düzenleyelim. iki x kare eksi sekiz x altmış beşi buraya alırsak eksi altmış beş olarak gelecek. Artı on altı burada var. kırk dokuz eşittir sıfır oldu. Şimdi buradan çarpanları ayırmaya kalkmayalım. Gerek yok. Çünkü x'in alabileceği farklı değerler toplamını istiyor. Yani bu denklemin kökler toplamını istiyor bizden. x bir artı x iki. Kökler toplamı eksi b bölü a'dır arkadaşlar. Bizim buradaki b dediğimiz eksi sekizdir. A dediğimizde ikidir. Buradan da eksi eksiden dolayı artı sekiz bölü ikiden dolayı cevabımız dört olarak gelir. Geldik on üçüncü sorumuza. X çarpı y ifadesinin alabileceği değerleri bulalım denilmiş. İkinci ifadeyi hemen çarpanlara ayırabiliriz. X y ortak parantezini aldığımızda buradan x kalır, buradan da y kalır, eşittir eksi yüz yirmi. Tamam. Buradan biz x çarpı y'yi istiyoruz. X eksi y'yi yalnız bırakalım. X eksi y eşittir eksi yüz yirmi bölü x y olarak birinci ifade kalsın. Sonra ikinciye bakalım buradan. Buradan da gene aynı şekilde x eksi y'yi yalnız bırakalım. X eksi y eşittir. Bu x y'yi karşıya atalım. Eksi yedi eksi x y olsun. Bakın bu ifadeyle bu ifadenin sol tarafları aynı. Sağ tarafları birbirine eşitleyelim. Yani Eksi yüz yirmi bölü xy eşittir. Eksi yedi eksi xy. Bakın biz xy ifadesini alabileceği değerleri istiyoruz. Kolaylık olsun diye bu xy'ye a diyelim. Bu da a olmuş olsun. Yani sorumuz şu hale geldi. Eksi yüz yirmi bölü a eşittir. Eksi yedi eksi a. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi yüz yirmi eksi direkt eşittir diyelim önce. Eksi yedi a eksi a kare. Hepsini bir tarafa aldık. A kare artı yedi a eksi yüz yirmi eşittir sıfır oldu. Alabileceği değerleri bulalım diyor. Bu ifade çarpanlara ayrılan bir ifade. Şöyle çarpanlara ayrılıyor. A artı on beş çarpı a eksi sekiz eşittir sıfır diye ayrılır. on beş ile sekizin çarpımı yüz yirmi. Toplamları da artı yedidir. Artı on beş eksi sekizden dolayı. A dediğimiz eksi on beş olabilir. A dediğimiz sekiz olabilir. E bizim A dediğimiz zaten aradığımız x çarpı y değeriydi. Bir on beş olabilir. Aradığımız değer. X çarpı y bir de sekiz olabilir.